Merhaba arkadaşlar, Metin iki T R Bagjanamu'nun yeni bir bölümüne hepiniz hoş geldiniz. En sonki videoda simyaları pazara atmıştık. Simyalarımız da satılmış. Şöyle size de göstereyim dedim parayı almadan önce. altmış üç won elli beş M var. Bu parayı üstümüze alıyoruz. Yani toplamda altmış beş wonumuz var diyebilirim. Yeşimden aslında güzel bir kar edecektik de işte. Sonraki attığımız simyalar biraz bozdu. Ama olsun. Razador'u yapmaya geldim. Bunu da kesiyoruz böyle. Bu arada yine bir on tane falan görev kitabı almışımdır. En iyi çıkan şu an maden çıktı. Tesadüfiymiş zaten. Rastgele bir maden çıkacakmış. Zümrüt çıkma şansı varsa bu arada güzel olabilir. Razador'u da kestik. Bu arada Razador'dan cesaret pelerini attı. Bunu da ilk defa gördüm. Sandıklarımıza bakalım. iki, üç, dört. Bu şamana çıkmış. Şöyle bize çıkan var mı başka, ona bakalım. beş var. altı, yedi, sekiz tane çıkmış. En azı çıkmış. Hadi bu sandıkları da açalım. Bakalım ne çıkacak. Bir ışınlanma yüzüğü versin, versin artık. Şu anlık bir şey göremiyorum. Ya da bir kar edeceğimiz bir şey de olur. En azından boşa gitmemiş olsun. Bir şey alamadık. Yabani pet kitabı, ruh kemeri. Evet, yine bir şey vermedi galiba derken ejderha alevi verdi. Çok güzel, buradan kar ettik. Madeni de açtım. Turmalin madeni çıktı. Bakalım bunu da biraz kazacağım. Para ediyor mu hiç bilmiyorum ama kazdıktan sonra bakarız. Yine bir tane yeşim bastım arkadaşlar ve geçti. Şöyle bir Efsun'la hemen hızlıca bir bakalım. Evet, çift E P ve H P yenileme sanırım. Şöyle bakıyorum. Aynen, çift E P ve H P yenileme. Acaba satılabilir bir Efsun mu? Bir araştırmak lazım. Neyse, bunu yirmi iki won'dan atalım pazara. Normalde en düşükleri yirmi bir won zaten. Böyle kalsın. Şöyle bir tane Onyx buldum arkadaşlar. on yedi won'a parlak Onyx. Bunu alıyorum. on dokuz won'a koyacağız. Herhalde satılır. Çünkü geçen sefer satmıştım ve bunda blok delici de var. Belki yirmiye bile gidebilir. Belli olmaz. Bunu ilk başta bir yirmiye atalım. Eğer satılırsa buradan üç won karımız olacak. on dokuza atmamız daha mantıklıymış bu arada. on dokuza indirelim ki daha iyi satılsın. Şöyle koyuyorum. Satılınca yine gösteririm. Bu simyayı da geçirdim arkadaşlar. Bugünlük daha basmayacağım. Şunun efsununa bakalım. İnşallah güzel bir şey gelmiştir. Şöyle bakıyorum. Baktım maalesef. Keşke H P olsaydı H P üretimi yerine. Ama yine buradan karımız var. Arkadaşlar baktım ki pazarda altmış won'da bunların tertemizleri. Ben de atayım dedim ve o da geçti. Çok güzel oldu. Şöyle bir efsununa bakacağım. Ne gelmiş acaba? Efsun'u düz gelmiş ama bunu elli won'a bile satsak tahminimce bir on won karımız oluyor. Şu an pazarda dediğim gibi en ucuz altmış won'a var. Hatta göstereyim. Şöyle göstereyim hemen. Gördüğünüz gibi altmış won'a var ve zaten az sayıda varmış. Mükemmelleri ne kadarmış? Mükemmelleri de yüz on bir won. O zaman biz bunu elli beş won'a koyarız. Kalsın pazarda. Yanlışlıkla beş yüz elli beşe koydum. elli beşe koyalım.
Bir tane elli hep kuponu çektim. Hemen bunu kullanalım. Premium dükkan açacağız. Şu an üç tane açabiliyoruz. Belki yine üstüne ekleme yaparım. Öylesine bir aldım bakalım. İlk açımımızda ne olacak? kırk saatlik geldi. kırk saatlik güzeldir. İkinciyi açıyorum. on iki saatlik. on iki saatlik kötü maalesef. Hadi sonuncudan altı saat vermesin diyecektim. altı saat verdi. Şu Battle Royale biletini de alalım. Şu an bize burada neredeyse iki buçuk güne yakın bir süre çıkmış. Bence yarın yine almaya devam ederiz. Şu an on dokuz saati var çünkü. Bu da bitsin. Bittiği zaman açmamız daha iyi olacaktır. Çünkü pazarı bozacağız. Şöyle arkadaşlar, Metin Ateşi etkinliğinin metinini kesiyorduk ve Nemere'ye kadar geldik. İlk defa geldim. Bayağıdır uğraşıyordum aslında. Şöyle Nemere'yi de köşeye falan alalım. Bir yerde kesmemiz lazım. Hasarımızı bir göstereyim ben. Sonra ben keserim zaten. Hasarımız on beş K falan vuruyoruz. Kritikle yine Razador'a vurduğumuz kadar hasar vuruyoruz. Nemere'yi kestik ama bundan sonra maalesef metin düşmedi. Gitseydik iyi olurdu. Bu arada Battle Royale'de iki kere birinci oldum arkadaşlar. Şöyle posta kutumuzu göstereyim. İki tane yakut sandığı aldık yani. Şunların ikisini bir indirelim, videoda açalım dedim. Diğerini indiremedik. Hemen bir alayım onu da. Haydi bakalım, sandıklarımızı da açıyoruz. Ne çıkacak? Şöyle bilgiyi de açtım. Protein lokması. İkinciden de saldırı iksiri yirmilik. Ben Kehribar'da oynadığım zaman bundan yedi günlük eldiven çıkmıştı bu üste eklenenden. Keşke bir daha ondan çıksaydı çünkü bizde şu an yok ondan. Bir sonraki günden tekrardan merhaba arkadaşlar. Şöyle pazarımızı göstereyim hemen. Yeni bir satış olmuş. yetmiş won paramız olmuş pazarda. İki yeşimimiz de gitmiş. Ben tertemizi elli won'a indirdim. Diğer yeşimi de yirmi bir won'du sanırım, yanlış hatırlamıyorsam eğer. Onu da yirmi won yapmıştım. İkisi birlikte satılmış. Toplam yetmiş won elli M para var pazarımızda. Bunu bir üstümüze alıyorum. Ama tabii ki şu anlık daha böyle bir deneme yapmayacağım. Çünkü zaten şanslı olduk. Bir yerde bırakmamız lazım. Şöyle beraber biraz Razador sandığı açalım arkadaşlar. Zaten üstümde az bir para var ama önce bununla bir açalım. Işınlanma yüzüğü bir çıkaramadık diyecektim. Razador yumurtası geldi bu arada. Buradan kar etmiş olabiliriz. Razador'un tam fiyatını bilmiyorum yumurtasının ama bakacağız. Zehir kılıcı falan çıktı. Hemen bir tane daha alıyorum. Büyük ihtimal şu üstümüzdeki parayı bir bitiririz. Ondan sonrasına bakarım ben. Hala bir şey çıkmadı. Hadi bir tane ışınlanma yüzüğü istiyoruz şu anlık sadece. Yer dolmuştu. Biraz ayarladım. Maalesef çıkmayacak herhalde. Şunu da alalım. Aynen. Hemen bir yumurtanın fiyatına bakalım o zaman. Yumurta ne kadarmış?
Şöyle bakıyorum. Razidor yumurtasına tıkladım. altmış üç M'miş. Yani biz buraya kaç M'le başladık? altmış beş M vardı sanırım. Yani paramızın hepsini çıkarmışız sandığa verdiğimiz. Hemen bir won'u yanga çevirdim. Bir won'luk bir sandık alacağım. Onları bir açalım. Sandıkları da topladım arkadaşlar. Toplam on üç tane sandığımız var. Bunların hepsini bir açmaya başlayalım. Envanter yine dolacak büyük ihtimal. Ama ben orada hemen durdurup devam ederim. Açmaya başlıyoruz şöyle. Kırmızı iksiri bu arada ejderha alevi sandım. Hemen devam ediyoruz şöyle. Pet kitabı sandığı geldi bu arada. Güzel. Paranın yarısını çıkarmışızdır. Tam ederini bilmiyorum ama yine bakarız. Belki fazlasını çıkarmışızdır. Ama ışınlanma yüzüğü lazım bize. Göremeyeceğiz galiba ışınlanma yüzüğünü. Hadi son sandık. Aynen çıkmadı. Pet kitabı sandığına bakalım ne kadarmış. Şöyle tıkladım. altmış yedi M. Hatta biz buna yetmiş M diyelim. Bir tane altmış yediye var. Sonra yetmiş bire çıkıyor. Bir tane de buradan geçit bileti aldık. Geçit biletinin de tanesi yirmi M ediyordu galiba. Ona da bir bakalım hemen. Aynen. Neredeyse yirmi M ediyor. on dokuz M civarı. Bunu da satsak yani neredeyse sandıkların parasını çıkarıyormuş zaten. Yine bir won'u çevirdim arkadaşlar. Bu sefer de kendim açacağım. Açtıktan sonra neler çıktığını gösteririm eğer iyi bir şey çıkarsa. Bu sefer de tam on iki tane sandığımız var. Bakalım. Açmayı da bitirdim arkadaşlar. Bundan istediğimizi aldık. Hem de iki tane ışınlanma yüzüğü attı. Şunları hemen nereye koyabiliriz? Buraya bir yere koyalım. Işınlanma yüzüklerimiz burada bir kalsın bakalım. Bu arada dün ben şöyle ejder biletleri aldım. Dün dokuz on civar bir paramız vardı. Hepsini bunlara verdim yani. Şu an burada duruyorlar. Bunları da kullanacağız tabi. Ve sandıktan sadece bir tane iyi bir şey çıktı. O da hava kılıcı B K zaten. Beceri kitabı da atıyordu. Şöyle bir yirmi kritikli de şebnem alıyorum. yirmili alıyorum. seksen M'den. Bizimki bir tane kalmıştı zaten. yirmi bir tane oldu. Pazarımızın süresi bitmiş. Tekrardan pazar kuracağız. Ama öncelikle iki tane elli kuponu alalım. Şöyle birinciyi alalım. Hemen ikinciyi de alalım. Tamam, şimdi buradan bir tane elementer güç taşı çekeceğim. altmış beş E P, onu bir alalım. Aradan çıkaralım. Elementer güç taşım yoktu çünkü. Kaç epimiz kaldı burada? otuz dokuz epimiz kaldı. Yani iki tane açabiliyoruz. Güzel. Premium dükkan açacağım iki tane de. Bakalım ne gelecek. on iki saatlik. Hadi güzel bir şey ver. Bir gün üstü olsun. Bir gün veya üstü. Tıkladım bir gün. Tamam, bir gün de iyidir. Hepsini de kullandım. Şu an üç gün yirmi bir saat elli dokuz dakikası var. Aslında biraz kısa bir süre ama olsun, ileride yine açarız biz. Geldik ejdere arkadaşlar. Şöyle bir tane saldırı markası basmak istiyorum. İtemlerimizi de giymeden önce tabii kırmızı kurtu bir yakalım önce. Şimdi itemlerimizi giyebiliriz. Metin'e normal hasarımızı da göstereyim. Şu an yirmi altı yirmi yedi K civarlarında vuruyoruz.
Ruhu açmadan normal hasarımız da şu an on altı on yedi K civarlarında. Bu sefer de açtım ruhu. Hasarımız metinlere altmış beş altmış sekiz K o civarlarda vuruyoruz. Bakalım ejdere kaç vuracağız? otuz sekiz otuz yedi civarlarında vuruyoruz sanırım. Şöyle bir daha yaklaşabilirsem vuralım. yirmi yedi K'ya düştü. Kırmızı kurtu bir açalım. Evet, otuz altı otuz yedi otuz sekize kadar çıkıyor hasarımız. Ejderi de şöyle kesiyoruz. Hemen yanklı itemlerimizi bir giyelim bakalım. Zaten kanamayı verdim ben ama bu sefer yang alamadık. Arada böyle olabiliyor. Bu da herhalde dördüncü oluşu falandır. Sandıklarımıza bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz tane de sandık çıkmış. Seri seri üç tur dönmeye çalışacağım. Saldırı markası bitmeden bakalım ne olacak. Hadi bakalım bu sefer yang atacak mı? Şöyle tekrardan giyiyoruz itemlerimizi. Ejderi de kestik. Evet, yang attı bu sefer. Birazdan yang'a bakalım. Şaman'da karakter attım. yetmiş M'imiz var. Bakalım yetmiş M'den kaça çıkacağız? seksen yedi, doksan, doksan üç, doksan altı, doksan yedi, yüzü gördük zaten. kırk M çıktı o zaman. Aynen kırk M çıkmış. Hatta şöyle bir tane daha varmış yerde. kırk dört M çıkmış. Sandıklarımıza bakıyoruz. iki, üç, üçüncüyü alamadık. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on sandık. Çok güzel. Bu da üçüncü turumuz oluyor arkadaşlar. Şöyle hemen yankları giyelim ejderin. Canı dolmadan diyeceğim. Zaten kanamayı vermiştik biz. Şöyle ejderimizi de kesiyoruz. Her şeyi giydik mi? Tamam. Yangımızı da attı. Yang'a bakalım birazdan. Şaman'da hemen bir karakter atayım. Bu arada sandıklar direkt gözüme çarptı ejder kesildikten sonra. sekiz tane atmış zaten. Çok rahat bir şekilde gözüküyor buradan. yüz on dört M para var. Bu yüz on dört M bakalım kırk M mi çıkmış? elli M falan mı çıkmış? Şöyle topluyoruz. yüz kırk dörde kadar geldik. yüz elli dört, yüz elli altı yani kırk iki M çıkmış. Zaten sandıklar sekiz taneydi. Bunları saymaya gerek yok. Direkt hepsini toplayalım. Bu arada ruhumuzun iki yüz otuz bir vuruşu kaldı. Bir tur daha atabiliriz bence. iki yüz otuz bir yeter mi emin değilim ama zaten hasarı bir nokta sekize bile inse her türlü keseriz biz. Saldırı markamızın da on dakikası kalmış. O da boşa gitmesin. Şöyle yanklı itemlerimizi hemen giyiyoruz. Ejder'in yine sonuna geldik. Bu arada kemer zaten takılıymış. Diğerlerinde bir sıkıntı yok herhalde. Yangımızı da aldık. Bu turumuz da bitti şimdi. Bu turdan sonra son bir giriş hakkımız kaldı yani. O giriş hakkını da ben yapmak istiyorum. Çünkü buraya geri dönmek istemiyorum. Ruhumuz da zaten bir nokta sekiz hasara indi. Bu hasarla da keserim ben her türlü bir tur. Hallederiz onu. Yangımıza bakalım. yüz elli altı M vardı. Sanki bu sefer az çıkmış gibi geldi.
Bir toplayalım, ondan sonra belli olur. Yok, az çıkmamış, tamam. yüz doksan yediye geldi. Yani kırk M civarı çıktı yine. Sandıklarımıza bakalım. üç, dört, beş, altı, yedi yer yok tabi. sekiz, dokuz. dokuz tane sandığımız var. Ben yeri ayarlayıp toplayayım. Bu da son turumuzdu. Şöyle hemen giyelim tekrardan yaklı itemlerimizi ve ejderi kesebiliriz diyecektim ki ejder canını doldurdu. Bir daha metinler çıkacak. Onları kesmem lazım. Bu biraz zorladı ama kesebildim sonunda. Hemen yangımıza bakalım önce. Yang güzel. Yine kırk M çıktı galiba. Şöyle şuradakileri de alalım. Evet, kırk M civarı çıkmıştır. Şu an kaç parayla başladığımızı tam bilmiyorum ama. Sandıkları da şöyle pazarımıza ekledik. Pazarı etkinleştirelim. Parayı da üstümüze alalım. Yine burada ödülümüz var arkadaşlar. Bunu alacağım. Hep şans sandığı açacağız yine. Bir şey çıkar mı bilmiyorum ama bir deneyelim ya bir daha. Küre parfümüne geçiyorum. Hızlı geçelim biraz. Metin taşı hafif. Pelerin. Genişletilmiş depo dedi. Bunu da geçiyorum. Bunu da geçiyorum. Ejderha madalyası artılı. Bunu alalım ya. Bilmiyorum işe yarıyor mu ama. Şöyle devam ediyoruz. Ejderha parşömeni, bunu da geçeceğim. Savunma markası geçiyorum. Geçit bileti Meley. Yok, Meley ile işimiz yok. Küre parşömeni verdi. Bunu da geçeceğim. Demir mühür. Yine küre parşömeni. Çoğunlukla bunları veriyor galiba ya. Acaba en iyi olarak ne veriyor? Yine geçit bileti Meley verdi mesela. Ejderha madalyası, hız iksiri, bunu da alacağım. Çok da para harcamayalım buna. Saldırı markasını alacağım ya. Saldırı markası. Bu da saldırı markası. Bunu da alalım o zaman. Böyle oldu. Bu arada yanlışlıkla kullandık. Neyse. Yani genelde önemli bir şey çıkmıyor sanırım bundan. Bu sefer de yakut attım arkadaşlar ve o da geçti. Çok güzel oldu. Efsun'una bakacağız. Beraber bakalım. Şöyle üstünden bir geçiriyorum. Bir şey gelmemiş maalesef. Ama buradan tahminimce hemen bir hesaplayalım. Şu an yakutlar yirmi sekiz won. Ben de yirmi yedi seksen dokuz, yirmi yedi doksan o civarı aldım. Yani düz elli altı won diyelim biz verdiğimiz paraya. Aldığımız para ne kadar oluyor peki? Şöyle hemen bakalım parlağa. altmış beş won. Hepsi mi altmış beş won? Aynen altmış beşmiş. Biz de bir altmış dörde falan kurarız. on won'a yakın bir karımız oluyor buradan. Bu arada pazarımızda da sekiz yüz yetmiş dokuz M olmuş. Bu parayı da üstümüze alalım. Üstümüzde kalsın. Şöyle birkaç tane de yeşil şans kutusu almak istiyorum ben. yirmi bir M'e kadar düşmüş. Hepsini alalım mı ya? Hepsini alalım bu pazardaki. Arkadaş az kurmuş zaten. Şimdi şunların hepsini bir açalım.
Belki bekçiler tılsımı gelir. Bizimkinde yirmi bir saat kalmıştı. Aslında bunu da kullanabilirdik de. Öylesine bir açalım dedim. Şöyle seri seri gidelim. Metin taşı hafif. Küçük ekleme. Hadi burada bırakacağım. Şeftali çiçeği şarabı verdi. Geçiyoruz. Geçiyoruz. Bununla geçiyoruz. Büyülü bakırda geç. Protein lokması geldi. Cesaret pelerini geldi. Sonuçtan genişletilmiş depo. Bu yer kaplamasın ya. Demir mühür alalım. sekiz M falan ediyordu herhalde. En son o civara koymuştum pazara. Saldırı markası. Bunu alsak mı acaba diye düşünüyorum. Almayalım. Diğer sandıkta olsa alırdım ama. Geçit biletini de geçeceğim. Petis'in parşömeni. Bunu da geçtim. Kor normal. Bunu alacağız. Daha ileri gitmeyelim. General. General'i geçeceğim. Sırlar yüzüğü lazım değil şimdilik. Münzevi. Münzevi'yi alırız tabi. Münzevi güzel. Şöyle devam ediyoruz. Çıkmayacak sanırım bir şey. Üçüncü el geldi. Ejderha madalyası. Bunu da alıyoruz. Kullanalım gitsin direkt. Şöyle biraz seri geçelim. Taş sanatı geldi. Bu ne? Generalmiş. Pelerin. Ayüstü. Bunu da alalım. Bu da son sandığımız. Gelmezse salacağım. yirmi bir saatimiz var çünkü. yirmi bir saat geçtikten sonra yine açarız. Hızlandırıcı yüzde yirmi. Alalım bunu da. Biyoloğu yüzde otuzla ben düşürmüştüm. yüzde yirmi ile bir daha düşürsek. Şimdilik düşürmeyelim bence. Bir üstümüzde kalsın bu. Az önce yine bir simya denedim arkadaşlar. Maalesef ondan zarar ettik. Zararımız tahminimce bir on won vardır diye düşünüyorum. Elmas denedim. Elmastan da gidemedik. Ama bu videoda simyadan zarardan çok kar ettik bence. Zaten yeşim tek başına on won getirdi desek. Yakut'ta bir altmış dört şu an fiyatı ama bir altmış üç altmış ikiye düştük diyelim. altı yedi won da bundan kar ederiz. Fazlasını bile çıkarmışızdır. Bu arada güncel yay fiyatları yetmiş won. Bunu yaptım kırk dört ortalamalı olanı. kırk bir ortalamalı olanı da yirmi beş won'a koydum. Bakalım biraz da böyle dursunlar. Yeni indirdim. Son olarak bir de biyoloğumuzu verelim arkadaşlar. Bakalım geçecek mi? Şöyle tıkladım da vermedi galiba. Vermiş ama kontrol etmemiz lazım çünkü önümüze çıkmadı. dört dal getirdin diyor. Yani geçmiş büyük ihtimal. Çünkü yirmi iki kaldı diye hatırlıyorum. yirmi bir kalmış. Bu arada hemen bir tane yüzde yirmilik hızlandırıcımız vardı. Bunu da basalım. Kaça düşecek? on yedi saat otuz beş dakikaya düştü. Bu arada ben araştırmacının özütüyle veriyorum. Ama az önce verdiğimizde araştırmacının özütü gitmemiş garip bir şekilde. Ben de anlamadım niye böyle oldu.
Ben şöyle etkinlikte kasmıştım. Onları da size göstereyim, göstermemiştim. Depoya attım hepsini. Şöyle göstereyim, yirmi tane varmış şu an depoda. Zaten bizimki hala devrede. O yüzden bunlardan bir tane daha kullanmamıza gerek yok. Onları da göstermiş olayım dedim. Bekçiler kısmında on saat otuz beş dakikası kalmış. Bu videonun da zaten sonuna geleceğiz. Bu videoda daha açmayacağız. Diğer videoda yeşil şans kutusu açarız büyük ihtimal yine biraz. Bakalım inşallah zorlamadan çıkar. Bu videonun da burada sonuna gelelim arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenip kanala abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.